Kıvam bu şekilde. 35-40 dakika kaynatıyorum. İyice fokur fokur kaynamaya çıkınca taşma ihtimali çok yüksek olduğu için videolarda da görüldüğü gibi 3 kilogram çilekten yapmama rağmen büyük tencerelerde kaynattım ve çok köpürüyor. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ocağın altını açıp kapatıp bu şekilde kaynatacaksınız. Hiç başından ayrılmadan ve güzel bir sonuç elde ediyoruz böyle. Genelde bu mevsimde alırım çilekleri. Böyle küçük, çok güzel bir dağ çileği diyorlar.